Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Evet arkadaşlar, geçelim videomuza. Bildiğiniz gibi yeni bölüm fragmanı herkesi şok etti. Çünkü yeni bölüm fragmanında Seher kaza geçiriyor. Ve Seher'in durumu ve sağlığı merak konusu. Herkesin merak ettiği bir şey var. Seher ölecek mi? Yaman'ın ise yardıma koşmaması bizi çok üzdü. Çünkü Yaman Seher'i çok seviyor. Peki neden onun yardımına koşmadı? Bu ve daha fazlası Emanet dizisinin 129. bölümünde seyircilerin karşısına çıkacak arkadaşlar. Bu kadar, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Güle güle.